Benim hayalimdeki buzdolabı güneş enerjisi ve ay enerjisiyle çalışıyor. Bunun nedeni sadece güneş enerjisiyle çalışsaydı yetersiz kalabileceğini düşünüyorum.
Buzdolabımı tasarlarken çoğu arkadaşım bana imkansız dedi. Ama ben bunu başarabileceğime inanaraktan buzdolabımı tasarladım. Ve sonucunda gerçekten de çok ilginç bir şey çıktı ortaya. Görürsünüz siz de. Walt Disney'in şu sözü benim en sevdiğim prensiplerden biridir. Hayal edebiliyorsan yapabilirsin. İşte bu tasarımı da ben hayal gücümü kullanaraktan yaptım.
Şimdi benim buzdolabım normal buzdolapları şeklinde. İstediğinizde taze meyve suyu sıkabiliyor. İçinden de meyveyi alabiliyorsunuz aynı şey içinden, jelin içinden. Ve istediğinizde buzdolabının içindeki yemekleri kullanarak diyet yemekleri, diyet yapanlar için veya istediğiniz yemekleri hazırlayabiliyor. Buzdolabında fırın var bir de. Oradan oraya, oradan oraya gitmemek için daha rahat oluyor yani. İşimizi kolaylaştırıyor.
Ben cismi üçgen şeklinde olan ve canlı olan ve istediğini söyleyince veren bir buzdolabı hayal ediyorum.
Tasarım benim için hayatı kolaylaştırmak için yapılır ve tasarladığım buzdolabında da hayatımızı kolaylaştırabilecek şeyler ekledim. Hayallerim Çizgide Saklı projesinden sonra buzdolaplarının hayatımıza ne kadar büyük bir yeri olduğunu fark ettim.
Normal buzdolaplarını düşünerek başlamıştım. Klasik olan bazı şeyler vardı. Genelde hep, yani hepsi dikdörtgen şeklindeydi. Buzdolabı da üst kısmı normal buzdolabıydı, alt kısmı derin dondurucuydu falan. Üçgen, daire veya öyle başka şekillerde hiç buzdolabı yoktu. Genelde hepsi siyah, beyaz ve gri renklerindeydi. Bunları düşünerek biraz daha değişik olsun diye düşünerek buzdolabı tasarladım.
Benim tasarladığım buzdolabı üçgen şeklindeydi ve bir düğmeye basınca istediğin yiyeceği sana veriyordu. Ve o buzdolabında mesela arkasına uzanmakta zorlanmıyordun çünkü zaten bastığın düğmeden sana yiyeceği veriyordu.
Benim tasarladığım buzdolabı üretime geçerse yani sevinçten uçarım çünkü bunun için kendime birazcık daha çalışmak için kendimi yorarım ve daha fazla buzdolapları, daha yeni şeyler çıkarmak için kendimle çaba gösteririm.
Ben bir sanat eserine baktığım zaman ilk başta o sanat eserinden bir duygu hissetmem gerektiğini düşünüyorum. Örneğin yani dümdüz bir buzdolabına bakmak yerine tabii çiçekli bir buzdolabına bakmak hani daha etkileyici olabilir. Ama tabii yine de hani sanatçının kendi içinde hissettikleri de tabii onun yani sanat eserinin görüntüsünü de değiştirebilir.